Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça önemli bir video içerisindeyiz. Çünkü hem konjektürü, seçim sonrasını, yabancı yatırımcıyı yorumlayacağız. Hem de bunlardan karşımıza çıkabilecek, yani bu incelediğimiz neden sonuç ilişkisinden doğacak önemli dört tane hisseyi de birlikte incelemiş olacağız. Başlığımıza baktığımızda zaten gördüğünüz gibi yerel seçim sonrasında bu fiyatlardan bulamayacağımız üç hissenin analizini gerçekleştirmiş olacağız. Hatta ben bunların üzerine sonra bir ekleme daha yapıp dört hisse olarak çıkarttım. Başlığı da o şekilde ilerletmiş olacağız. Fakat önemli olan, yani hisselerden ziyade bizim ilk odaklanmamız gereken nokta lokalde neler olacak, yani yurt içinde yerel seçim öncesi ve sonrasında nasıl bir yol haritası göreceğiz. Globalde bu dönem içerisinde nasıl gelişmeler olacak ve bunun da lokale yansıması, yani yurt içi borsalara yansıması nasıl olacak, bunu güzel bir incelememiz gerekiyor. Sonra buralardan doğan dört tane şirkete bakacağız. Zaten konjektürü de yanına alarak büyüyen şirketleri seçmeliyiz dedikten sonra dolar getirisi olan ya da emtia tabanlı olan şirketlerin dördünü göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayabiliriz. Öncelikle birinci noktamız. Dolarda ani sıçramalar göreceğiz ve yabancı yatırımcıya bir nebze daha fırsat bir borsa hazırlanacak. Şimdi dolarda bir parça daha yukarı sıçramalar gördüğümüzde Türk borsaları dolar bazlı daha ucuz hale gelmeye başlıyor. Biz bunu istersek şuradan görebiliyoruz. X U yüz slash U S D T R'ye yazıp doğrudan enter'a basarsanız endeksin dolar bazlı grafiğine geçiş sağlayabilirsiniz. Endeksin dolar bazlı grafiğine baktığımızda geçtiğimiz dönemlerde tepede üç yüz küsür dolarları gören endeksimizin bugün iki yüz elli dolarlara geldiğini, sabitlendiğini, yatayladığını görebiliyoruz. Daha önceki dönemlerde, yani Haziran gibi iki yüz yirmi dolarlar mertebesindeydi. Şu an iki yüz elli dolarlar mertebesinde olan bir borsa karşımızda. Eğer dolar biraz daha yukarı doğru hareket eder, borsada görece yatay düşüş trendi içerisinde kalmaya devam ederse bizim burada göreceğimiz seviyeler tekrardan iki yüz otuz dolarlar ve altı olacaktır. Ve bu da yabancı yatırımcı için çok daha cazip bir yerli Türk borsası hazırlanması demektir diyebiliyorum. Demek ki biz yerel seçim sonrasında dolarda ani sıçramalar göreceğiz ve yabancı yatırımcı daha ucuz, daha fırsat bir Türk borsasına giriş sağlayacak. Bu birdi. İki, faiz arttırımı sonlanma arifesinde olacak. Ne zaman? Yerel seçim sonrasında. Bakın burada söylediğim her şeyi yerel seçim sonrası için konuşuyorum. İki, faiz arttırımı sonlanma arifesinde olacak. Akabindeki senaryodaysa faiz indirimi olmaya başlayacak ve borsa nominalde yükseliş hızlanması içerisinde olacaktır. Tekrar söyleyelim aynısını, üstünü çize çize gitmiş olalım. Tekrar T L bazlı endekse de geçelim. Şimdi yerel seçim sonrasında faiz arttırımı süreci de artık bitmeye başlayacak. Faiz arttırımı bittikten sonra kısa bir periyot sabitte kalacak faizler. Akabinde senaryo faiz indirimi olarak karşımıza gelecek. E faiz indirimi olduğu dönemlerde de borsa bundan nasıl etkilenecek? Türk borsası bundan pozitif olarak etkilenecek ve yabancı yatırımcı için de burada girdikten sonra kazanmaya başladığı doğrudan bir senaryo görebileceğiz. Üçüncü maddemiz, maaş artışlarının, işte emeklinin, memurun, asgari ücretin artışlarıyla birlikte, maaş artışlarıyla birlikte enflasyona ve fiyatlara yansımayı yerel seçimler sonrasında tam olarak göreceğiz. Bu belli başlı regülasyonlar, belli başlı kısıtlamalarla düşük tutulan, suni olarak baskılanan fiyatların dışa vurumu ve yansıması olacağı gibi aynı zamanda bugün maaşlara yüzde yüz zam yaparsanız yarın her şeyin fiyatı yüzde yüz artmaz. Bu yavaş bir süreç içerisinde gerçekleşir. Bunu da göreceğiz. Yani yerel seçim sonrasında maaş artışlarının enflasyona ve fiyatlara yansıması tam olarak ortaya çıkacak ve bu sayede borsada yukarı doğru bir hamleyi tekrar görmüş olacağız. Dördüncü ve globaldeki en önemli maddelerden bir tanesi. Globalde faizler düşmeye başlayacak. Bizim yerel seçimimizden dolayı değil ama tarihler eş zamanlı olarak denk gelecek diye öngörüyorum. Yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarında A B D'nin de Fed'in de faizleri aşağı doğru çekeceğini öngörüyorum. Globalde faizler aşağı doğru düşmeye başlayacak. Bu da demek olacak ki yabancı yatırımcı tekrar parası ile para kazanmak için fırsat arayacak ve yurt dışında hareket etmeye başlayacaktır. Bakın burası çok önemli. Yabancı yatırımcı tekrardan parasıyla para kazanabilmek için e, düşük faizlerde olduğu için yurt dışındaki piyasalara belli bir miktar göz dikmeye başlayacaktır. Şimdi buradaki yukarıdaki dört önemli maddeyi göz önünde bulundurursak, konjektürü de yanımıza alacak olursak, yani ne demek istiyorum? Fed'in faizi indirmesi demek aynı zamanda emtia fiyatlarının yukarı çıkması demek, petrolün yukarı çıkması demek, yabancı borsaların biraz daha rahatlaması, startup ekosistemi gibi diğer alt metinleri de eğer düşünerek hareket edersek, dolar getirisi olan ya da emtia tabanlı dört şirket bizim karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki her zaman söylediğim gibi Tüpraş olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle Tüpraş'ın grafiğini bir açalım. Aşağıda hemen söyleyelim, yüz yirmi yedi lira dip alım noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın şurada görüyorsunuz. yüz yirmi yedi lira Tüpraş'ın gelebileceği dip alım noktasıdır. Brent petrol yukarı doğru hareket ederse Tüpraş kar patlamasına tabi tutulur. Brent petrol yüz dolara ulaştığı zaman Tüpraş aşağı yukarı yüzde elli civarında bir kar marjı artışıyla karşılaştırır. Hisse fiyatı artışı da bu oranda olur diyebiliyoruz. Demek ki burada petrol bazlı, yani emtia bazlı olduğu için ilk şirketimiz Tüpraş'tır. Hocam sadece bu yüzden mi? Tabii ki de sadece bu yüzden değil. Tabii ki de sadece bu yüzden olamaz da. Biz Tüpraş'a gittiğimiz zaman zaten muazzam bir büyüme ivmesini görüyoruz. Şirketin tek çeyrekte yazdığı karın yirmi milyar mertebesinde olduğunu görebiliyoruz. Net dönem kar artışını, esas faaliyet kar artışını, öz kaynak büyüklüğünü görebiliyoruz. F K, F D F ve piyasa değeri, defter değeri oranlarının muazzam düşük seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Yine şirket düşüşe geçmiş olsa dahi yüzde doksan kar marjıyla çalışıyor öz kaynak karlılığıyla. Yani şirketin temelinde zaten bir problem olmadığını, muazzam düşük F K oranlarıyla çalıştığını görebiliyoruz. Bunlar cabası iken biz sadece konjonktürel olarak artılarını ele almaya çalışıyoruz. Zaten temelinde bir problem olmadığını, faaliyet raporlarında bir problem olmadığını, yatırımlarını sürdürdüğünü, iyi ve güvenilir bir temettü hissesi olduğunu, iştirak yapısının kuvvetli olduğu gibi diğer etmenleri zaten biliyoruz. Biz sadece konjonktür tarafıyla biraz daha ilgileniyoruz. Zaten berbat, batık, bitik, bilançosu iyi olmayan şirketlerle hiç ilgilenmiyoruz. İkinci şirketimiz burada Tukaş'ı göreceğiz. Şimdi Tukaş'a baktığımız zaman konjonktürel olarak üzerinde büyük bir potansiyel enerji bekletiyor. Bakın potansiyel enerji. Yani kinetik enerjiye dönüşme ihtimali var. Eğer bunu dönüştürebilirse çok yukarı ivmelenebilir. Bu Tukaş'ı buraya bonus hisse olarak yazdım o yüzden. Şimdi gıda tabanlı bir iş yapması ve oldukça ucuz kalması burada bizlere artı senaryoyu yazdırıyor. Önümüzdeki dönemde Fed faizleri indirecek. Yani yerel seçim sonrasındaki periyottan bahsediyoruz. Fed'in faizleri indirmesiyle birlikte gıda fiyatlarının yukarı çıkması Tukaş'a çok pozitif etki yaratacaktır. Aynı zamanda burada Kar büyümesinin de daha ivmelenerek gidebileceğini tahminliyoruz. Bu da şirketin daha yukarı taraflara gelebilmesi için bizlere olumlu bir senaryo oluşturuyor. Gelelim üçüncü ve en gözde şirketlerimizden biri olan Türk Traktör'e. Türk Traktör'e baktığımızda bir kere tepede bin lira ve üzerinden bugün altı yüz seksen beş liralara, aşağıda altı yüz elli liralara kadar değen bir Türk Traktör görüyoruz. Oldukça iyi bir düzeltme içerisinde olduğunu bilerek başlamamız gerekiyor. Burada iki kademe daha verebilir misiniz hocam derseniz altı yüz sekiz liralar ve beş yüz yetmiş liralar alım yapabileceğimiz ya da aşağıda bekleyebileceğimiz iki kademe daha olarak karşımıza çıkıyor. Türk Traktör'ün büyüme ivmesine bakarsak zaten çok muazzam büyümeleri olduğunu ve zirai tarafta, yani aslında emtia tabanlı bir imalat şirketi, üretim şirketi, traktör şirketi olduğunu da görebiliyoruz. Satışlardaki, esas faaliyet karındaki ve net dönem karındaki artışı görebiliyoruz. Yani net dönem karındaki artış geçen dönem aynı yıla göre aşağı yukarı dört kat. yüzde ellilik bir öz kaynak büyümesi var. Çeyreklik satış, çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net kardaki şu muazzam stabilizasyonu başka bir şirkette bulmamız neredeyse imkansız. Düzeltmesiyle birlikte sekiz dokuz F K'lara, yedi F D FAVÖK ve sekiz sekiz P D D'ye geldiğini görebiliyoruz. Baktığımız zaman tüm kar marjlarının yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Kaldıraç oranını yüzde altmış bire kadar geri çekmiş. Bu çok güzel. Öz kaynak karlılığı yüzde yüz seksen ikiden yüzde yüz elli bire gelmiş. Bu biraz geri çekilme gibi gözükse de yüzde yüz elli de çok güzel. Hatta önümüzdeki dönemde yüzde yüze inse dahi yine çok güzel bir oran. O yüzden burada herhangi bir panik olabileceğimiz nokta yok. Türk Traktör Türkiye içerisinde zirai tarafta işte makinesini üreten, Türk traktörünü üreten ve büyümeye devam eden en önemli şirketlerden bir tanesidir diyebiliriz. Son şirketimize baktığımızda burada aslında üçüncü şirketimiz bonus olan Tukaş'la birlikte dördüncü şirketimiz olan Şişecam'ı görüyoruz. Şişecam'ın buradaki en güzel avantajlarından bir tanesi yine tepeden baktığımızda güzel bir düzeltmeye tabi tutması. yüzde yirmilik bir düzeltme söz konusu. Fakat bunun yanında daha önemli bir özelliği varsa o da Şişecam'ın artık lokalden çıkmış, yani Türkiye'den çıkmış, globalde bilinen, globalde önemli bir şirket olması. Dünyanın en büyük cam üreticileri arasında yer alıyor olması, yurt dışına güzel oranlarda iş yapıyor, yurt dışındaki döviz bazlı getirilerinin de çok kuvvetli oluyor olması da bize burada pozitif bir denge sağlamış oluyor. Ha bunun yanı sıra bir şirket daha ekle derseniz, ki ben de çok arada kaldığım için söyleyeceğim. Beşinci şirketi ekle derseniz benim buradaki seçeneğim Türk Hava Yolları olurdu. Çünkü Türk Hava Yolları'na baktığımızda yine aynı Şişecam gibi dünyada bilinen bir Türk markasıdır ve dolar bazlı getirilerinin oranının inanılmaz yukarılarda olduğunu söyleyebilirim. üç yüz milyarlık bir cironun iki yüz elli milyar lirasının aşağı yukarı yurt dışı getirisi olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. E bu da demek oluyor ki bizim bir önceki maddede söylediğimiz, yani konjektürü de yanına alarak büyüyen şirketleri seçmeliyiz. Ya dolar getirisi olan ya emtia tabanlı olan dediğimiz noktada dolar getirisiyle karşımıza çıkan beşinci şirketimiz de Türk Hava Yolları olmuş olur. Bu da bizim için çok güzel bir beşli olur. Ama bu videoda önemli olan bu beş şirket değil, yukarıda yaptığımız konjektürel analiz ve yerel seçim sonrasında hızlanabilecek şirketlerin rasyonel bakış açısıyla öngörülebilmesi, tahminlenebilmesidir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer video sizin için faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.